Sol omzun çıkıyor mu? Çıkıyor.
Biraz daha biraz daha spor yaparsan sol omzun görünmeyecek ama bak taşacak, onu söyleyeyim.
Moruk ben spora da başlıyorum.
Hadi bakalım.
Hadi hadi. Tamam mı?
Arkadaşlar herkese merhaba. Ben nerede, ne ara, hangi cehennemin dibinde, kiminle video çekeceği belli olmayan Cihan Albayrak. Sağımda yakından tanıdığınız Kendall Jenner.
Pardon.
Nasıl hoşuna gitti Kendall Jenner'e benzetince ama.
Evet evet biraz daha desene sarışın Kendall Jenner falan da böyle.
Ombreli Kendall Jenner. Solumda
Manuş Baba deme.
Manuş Baba evet.
düşündürdü yine beni gözlerin.
Oo sesi ne güzel lan bunun.
Her bakışın içime ateş olur.
Bu sese güzel mi dedin?
Beni benden alır senin gözlerin.
Güzel.
Toşko hoş geldin kanki. Saçlar muazzam.
Telefonu sessize alın ama ayıptır yani
Alarm.
Videona alarm kurmuştum.
saygısızlıktır.
Allah canımı alsın, canım videosuna kurduğum alarm.
Video ikideydi, sen niye üç alarm kurdun?
Yanlışlıkla kurmuşum.
Bir dakika bir dakika. Şu ana mı kurdun alarm sen?
E, yanlış kurmuşum yemin ederim.
Ben mesela şey yapıyorum yani, bir alarm kuracaksın.
<laughs> Evet.
Ama hani yeni başladık ama öyle düşün.
Tabii tabii. Başlayamaya da bilirdik mesela.
Tabii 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 haklı.
Ben alarm kurarken normalde bir yarım saat öncesine bir yarım saat sonrasını kuruyorum.
Tamam
Mantıklı mı?
Ben şöyle yapıyorum, beş dakikada bir, beş dakikada bir anca kalkıyorum, vücudum kalkmıyor.
Aynen. beş altı tane arka arkaya. onda kalkacaksam dokuz buçuk, dokuz kırk, dokuz kırk beş, dokuz elli.
Sen bensin.
Siktir et şimdi. Bir şey diyeceğim. Sen peki bu saçları kuaföre götürmek için bir alarm kurdun mu? Abi bir şey diyeceğim.
Saçlarım kendiliğinden gelişti.
Nasıl olmuş saçları?
Saç.
Bence çok tatlı olmuş.
Arkadaşlar.
Lan hadi lan, video öncesinde ne dediğini hatırlıyor musun?
<laughs> Ya, ya hayır, gel buraya.
Evet leş olmuş. Ama Eda'nın hayatı yalan, bunu herkes biliyor zaten.
Olur mu?
Arkadaşlar herif ne yaptı biliyor musunuz? Videodan tam on beş saniye önce bir de yakından yaptı, kurumasın diye gitti abi saçlarını ıslattı.
Evet, size daha güzel gözükmek için yaptı bunu.
Abi gibi.
Ama ıslatmayınca şu teli görüyor musun? Bak gelmiyor oradan.
Ama o gözükmeme tel düşünce.
Oğlum jöle kullansana.
Hayır.
Abi şey kullan.
Doğal, doğallık seviyorum ya.
Doğallık seviyorsan ne diye boyattın saçını o zaman?
Lan pembeyi mi boyattık? Gri normal, siyahtan bir sonraki renk gridir yani.
Siyahtan bir sonraki gri, renk gridir.
Yani ama şey Briant'ını öneriyorum bu arada. Wax, Briantin.
Kuruyor kuruyor, saçlarım kuruyor. Ge- geçelim çabuk.
Arkadaşlar
<laughs>
<laughs>
peki bugün ne çekeceğiz?
Ne yapacağız bugün?
Bu güzel iki kadim dostumla birlikte YouTube'un tozlu sayfalarında çürümüş veya hali hazırda hala içerik üreten bazı YouTube arkadaşlarımızı
En sayfalarından.
Evet.
Ama gömdün, başında bir gömdün.
küçük gömdüm.
Unutuldunuz artık, kimse, kimse sizi takmıyor falan.
Küçük gömdüm. Evet.
Çok eski YouTuber'larda var mı?
Ben de bilmiyorum Eda.
Sen biliyorsun.
Hile hurda yok. Gerçekten bilmiyorum.
Tamam.
Delikanlı görmedin mi?
Hiç mi bakmadın?
Allah belamı versin görmedim ya.
Tamam.
Bazı YouTuber arkadaşlarımızı elime verdikleri bu, üzerinde bazı infolar bulunan Karton Pier üzerinden hangi YouTuber arkadaşımız olduğunu tahmin etmeye çalışacağız.
Aa ne var lan?
Keşke bunu kullansaydık.
Biliyorsunuz.
Masum tanıyordum. Direkt bilirdim ya. Bütün bilmediklerim orada şimdi değil mi?
Evet.
Şimdi Masum görünmeyecek bu arada. Masum nereden tanıyabilirim? Ayak numarasından tanımam imkan.
Kilo yetmiş beşten
<laughs>
Sanmıyorum. Boy bir... Masum bir seksen üç mü?
Bir şey söyleyeyim mi?
Bak bir şey diyeceğim.
<laughs> Masum bir seksen üç değil bence ama nereli olduğunu da yazsaydık daha kolay tanırdık.
Önce ben söyleyeceğim. Onu çok çabuk anlarız ya.
Diyorsun.
Çok çabuk anlarız. Çok çabuk. Eğer burada bir seksen üç yazıyorsa bu arkadaşın boyu maksimum bir seksendir. Eğer bir seksen yazıyorsa maksimum boyu bir yetmiş sekizdir.
kendimden biliyorum, doğru.
Bugüne kadar herhangi bir insan evladı doğru söylemiyor.
Ben de, bence de öyle bu arada.
Saçında sigara izmariti var bu arada.
Saçında kene var.
Saç...
Nerede sigara izmariti?
Tabla tabla gene var. Bunu yapacağım ama şimdi...
Toşko niye sigara içiyorsun ve saçını külüme atıyorsun?
Yorum yapmıyorum.
Eda bir şey diyebilir miyim?
Buraya skipliyorum buraya.
Saçını külüme atıyorsun. Skip.
Eda bir şey diyeceğim.
Efendim baby.
Arkadaşlara da söylüyorum. Eda'nın saçından kül aldım diye TikTok'ta editler yapıp arkaya böyle işte eski Gülşen parçası koyup bunlar aşk yaşıyor tribine girmeyin.
Efendim canım.
O zaman yavaş yavaş arkadaşlar sizlerin de huzurunuzda muazzam videomuza başlayak.
Da.
Ödül müdül bir şey var mı?
Abi.
Ben bunları hayatta bilemem.
Mizah doksan beş. Bir dakika. Şu an Türkiye'de mizah doksan beş olan bir adam var mı?
Bence var bu arada.
Kilo seksen, boy bir seksen yani yetmiş sekiz, yaş yirmi üç, ayak numarası kırk beş mi?
Mert Eren Bülbül.
kırk beş ise Mert Eren diyecektim ben de. İlk ben diyorum bunu sonra.
Ayak numarası kırk beş olan bir adam Enes Batur'dur.
Kopyalama beni.
Ama Enes Batur'un mizahı...
Enes'in ayağı kırk beş olmaz. Mert'in ayağı bence kırk beş vardır.
Mert'in boyu bir doksan anasını satayım. Bu Enes Batur'dur arkadaşlar. Mert Eren mi diyorsunuz?
Bir dakika dur.
Bir dakika. Oğlum kim var lan?
Abi söz ağızdan çık.
Kim var?
Abone sayısını sansürlemişsiniz belli olacak diye muhtemelen Enes o zaman.
Yani hepsi sansürlü.
Ben, benim tercihim belli. Mert Eren Bülbül öz, öz, öz kardeşim.
Nedir? Mert Eren. Sen de Mert Eren dedin başta.
Ha, değiştirebiliyor muyum?
Değiştiremiyorsun. Bir kere.
Değiştirme yok. Bir öyle bir böyle yok.
Söz ağızdan çıktı bir kere.
Mert Eren ya.
Benimle aynısı.
Gelsin abi.
Oha oha oha.
Huzurlarınızı açıyorum.
Ha böyle mi?
Çok zevkli.
Önce aboneyi mi açayım yoksa? Beni
Baba Enes işte
Has
benden alır
ya.
ya.
senin gözlerin. Oğlum.
Enes bir şey söyleyeceğim. Gerçekten ayağı kırk beş mi?
Enes.
kırk beş numara.
Aa oğlum fotoğraftaki Enes'in silüeti. Ben fotoğrafa bakmadım. Aklımı s**eyim ya.
Abi ben de bakmadım. Ben o fotoğrafı silüet hep olacak zannettim.
Saçlarından görmüyor. Omreli saçlarından görmüyor işte. O zaman
Of ya.
Ben bunu bilirdim.
Bunu saymasak, bu alışma olsa.
Evet.
hayır, bir sıfır öndeyim.
Hayır, Cihan'a puan verilmeyecek.
Hakkımı vermem.
Sen önde değilsin, biz gerideyiz yani.
Aynen.
Bu bizim hatamız.
Silüete bakmadık biz salağız.
Evet.
Enes kankimize de buradan çok selamlarımızı iletelim.
Enes'in ayağı kırk beş değil bu arada, kırk dört.
Aynen öyle.
Araştırırsanız görürsünüz. Ben yaptım.
Hey, ortaya koyabilir misiniz?
Lütfen.
Enes'in puanı kaçtı S T S şeyi?
Hep beraber tahminlerimizi söyleyelim. Önce bir bakacağız. Mizah doksan iki, boy bir seksen üç, eğlence doksan, kilo yetmiş beş, yaş otuz, ayak
otuz mu?
Yaş otuz mu?
numarası kırk iki mi? Bu ne kadar enteresan bir insan.
Bir şey sorabilir miyim?
Baba.
Buradaki bilgiler doğru ve güncel mi?
Doğru ve güncel.
Ama ama eski kimsenin umursamadığı bir YouTuber da olabilir dedi.
Yaş otuz, kilo yetmiş beş diyor. Olabilir. Eskiden iyi biri de olabilir şu anda.
Eski mi? Onu söyleyebilir misiniz en azından?
Ben bunun kim olduğunu
Çok eski YouTuber yok. Hani bu kadar söyleyeyim.
ben bunun kim olduğunu tahmin edebiliyorum. Tahminlerinizi almak isterim.
Toşko ne diyeceksin?
Sen söyle.
Sen söyle, ben senden sonra söyleyeceğim.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu Baturay.
Baturay'ın yaşı otuz mu?
Bro bak bir şey diyeceğim.
Doğru.
Bir de bir, bir şey diyeceğim bu arada.
Hepsi en yakın arkadaşı, hiç kimseyi tanıyamıyor bu çocuk.
Ne Baturay'ın yaşını mı sor? Baturay'ı çok seviyorum orada.
Baturay yirmi beş yirmi altı değil mi?
Baturay eğlence doksan olma şansı var mı sence?
Moruk konuşmayınca aşırı eğlenceli.
Baturay
Bakışıp, bak Baturay'la sadece bakışıp kahkaha atıyorsun. Adam muhabbet etmiyor zaten.
sen eğleniyorsun ama o eğlenmiyor ki.
Son kez röportaj adam diyorum ben.
Amına kudum, amına kudum. Biliyor muydun lan?
Nasıl?
Biliyor muydun lan?
Röportaj abi mi?
Tekrar mı koydunuz Mahsun'u?
Röportaj adam diyorum ben de gerçekten.
Mahsun diyorum ben de.
Masum değil mi?
Hayır ya, ben bildim bunu o zaman. Röportaj.
Ya hayır ya.
İkimiz puan alıyoruz. Eda'nın puanı şu an.
Ben yine puan alamadım.
Bu arada arkadaşlar yüzünü göstermek istemiyorum da şu an arkamızda ikimizin ortak bir arkadaşı, benim de kadim lise yıllarından beri sürekli dostluk ettiğim bir arkadaşım var.
Yeah.
Benim de nereden arkadaşım olduğunu söyleyeceğim.
Sen nereden arkadaşın harbiden?
Önce sen anlat. Benim kedim bir sene falan evsiz kaldı. O kedimin bir yerde manevi babası olur kendisi.
Ya.
Murat benim
Aynı zamanda benim de bir ara bir sene evim yoktu. Ben de o dönem Murat'ta kaldım. Benim gene manevi babam sayılır arkadaşım. Başka?
ne zaman ne zaman şu an manevi baban kim kanka?
<laughs>
Evinde mi yaşıyorsun?
Şu an yok. Kimse, şu an tek yaşıyorum.
Yani tek başınasın. Çok iyi, en iyi.
Evet.
Bu da seksen dokuz. Ben gene röportaj değil.
Bir ortaya alıyorum.
Kadın bu.
Bu gerçekten kadın.
Ben direkt silüetinden Meryem Can diyorum. Mizah falan hiçbir şeye bakmadım.
Bir dakika dur. Ben tahminimi yapıyorum.
Bildiğim dört tane YouTuber var bu arada.
Mizah seksen dokuz, boy bir yetmiş iki, eğlence seksen sekiz, kilo elli iki mi?
Bu kadar zayıf olan kadın YouTuber bir Betül var, bir Meryem var.
Uçuyor yani.
Meryem diyorum.
Ben saçından dolayı Meryem Can dedim.
Ayak numarası otuz dokuz diyor. Kadın ayak numarası sorulur mu bu arada Toşko?
Meryem Can'ın kanka sorulmayabilir. otuz yediden üstünü ben kabul etmiyorum bu arada. Ama mesela bu hakaret olarak algılamıyor. Mesela sallıyorum Damla Altun bunu izliyor. Diyor ki ulan Cihan benim ayağıma kırk numara dedi.
Niye hakaret olsun ki bu?
Kadınlar büyük ayak söylenmesini seviyor mu?
Evet doğru ama.
Söylenmesi.
<laughs>
Kadınların böyle bir kısıtlama getirdiğini sanmıyorum buraya. Ben bunu çıkarıyorum. Benim de bir... E,
Ben tahminimi yapıyorum Betül Çakmak. En sevdiğim arkadaşlarımdan biri.
Ben Meryem Can diyorum.
Seni çok seviyorum Beto.
Betül'ün saçını ne zaman böyle gördün?
Betül, Betül bu arada yirmi beş kilo falandır. Bu imkanı yok elli iki kilo olmasının Betül'ün.
Ben en iyi arkadaşım oluyor.
Ben de Meryem Can diyorum. dört milyon abone.
Meryem. Meryem Betül'ün iki milyon çünkü. Sen beni tufaya getirdin Mert. Ben ona dedim ki Meryem mi Betül mü dedim.
Meryem Can'a
Betül dedi bana.
o arkadan kimseye güvenme.
Hiç kimseye güvenmeyeceğim.
Gerçekten Meryem Can'mış. Meryem Can'a da buradan çok sevgilerimizi iletiyoruz. Şunu ben şunu cebime koyayım ya.
Bütün silüetler birbirine benziyor.
Ya ama bak mesela mizah bazılarında kırk bazılarında doksan olsa mizahtan yürüyebilirdi.
Evet mizah hep doksan üstü mübarek.
Mizah hepsinde doksan. Bunu hazırlayan muhtemelen hepsine gülüyor.
Hepsi aynı.
Kim bunu hazırlayan? Ekip güzel abi. Herkes bütün...
Yaş yirmi dokuz, kilo doksan beş.
Boy bir seksen beş mi? Yani bir seksen üç. Eğlence doksan bir.
Silüetten gene anlamaya çalışacağım.
Bak eğlence doksan bir Baturay'dan bir tık üst.
Şu an ödev yapmış gibi hissediyorum ama biliyorum ben bunu.
Aa yaş yirmi dokuz.
Ayak numarası kırk dört. Boy bir seksen beş, yaş yirmi dokuz. Kilo Kilo
yüz kilo ne kadar oluyor? doksan beş kilo.
Kilo doksan beş.
doksan beş mi? Yaş yirmi dokuz. Ha, yolun yarısı.
Es eski ise...
Bu kim biliyor musun? Oha ne oluyor kanalındaki adamın saçı dökülmeden önceki hali.
Oha ne oluyor ne lan?
Oha diyorum o.
He oha diyorum pardon.
Oha ne oluyor ne lan? Baba oha ne oluyor ne ya?
<laughs>
Oha ne oluyor?
Ya bir kanala şey müdahale ediyormuşsun gibi girdin. Ayak numarası.
Yok yok.
O değil, o değil.
Abone sayısını
Abone sayısını açıp tahmin etsek bu sefer.
Evet evet ama ben onu da bilmiyorum ki. Ben kimsenin abone sayısına bakmadım.
Abone sayısı elli beş.
Yalan söyleme, beş yüz elli üç
elli beş milyon mu?
Yo sadece elli beş.
diye gidiyor. beş yüz elli üç bin.
beş yüz elli üç bin.
Kafamdaki isim elendi mesela şak diye. Murat abi G F'yi düşünmüştüm. Turgut'un abonesi kaçtı?
Ya Turgut'un imkanı yok. Turgut'un gücü doksan iki olur mu amına koyayım ya?
Bilmiyorum ki ya.
Ben cevabımı veriyorum.
Ver.
Önce sizden duyayım.
Götünden atacaksın değil mi? Var bir tahminin senin.
Yok.
beş yüz elli üç bin kim oğlum ya?
beş yüz elli üç bin kim var?
Var mı tahmininiz arkadaşlar?
Baş harfini açsana bir sadece baby.
beş
Baba bu, ben bunu
A.
yüz elli üç.
bilmiyorum. Ben bu, bu puan kazanmak istemiyorum bundan.
A, A, A. Ne bu? Bir tane.
Mizah doksan iki çok iddialı ya. yüz üzerinden değil mi bunlar?
Evet. A'dan bir tane daha açar mısın? Bunun karşılığı yok.
Ağı mı?
Ağ, ağlamak
A, A, A.
Ağı.
Ki yüreğim.
yok yüreğim.
Ya bu...
Aa, ama şey gibi de olabilir.
Bu...
Röportaj adam gibi de olabilir.
Dur dur dur. Geliyor.
A.
Ama tahmin etmediniz ki.
Tamam atıyorum bir tane tahmin.
E,
Atıyorum.
At, at,
bildi amına koyayım.
Hayır bilmedim bilmedim.
at, at hadi.
Aklıma gelen ilk yani oradaki iki harften aklıma gelen ilk şeyi söyleyeceğim. Öyle bir biri var mıydı? Ağır mimar diye biri var mıydı?
Tamam ama bize de sor.
Ağır mimar diyorum ben. Siz?
Tamam sen ağır mimar diyorsun, ben ağır çekim fotoğrafları kanalı.
Ağır mimar diyorum ben de.
Ya öyle bir yani
Bu da tahmin sonuçta. Çok üçkağıtçısınız. Ben zaten bu yani şey ilk defa biliyorum. Ben tamamen senden kopya çektim şu an.
Ben ilk defa görüyorum bu arada ya.
Ağır mimara buradan çok selamlarımızı iletiyoruz.
Ben de.
Mizah yüksekmiş, bir gün bekleriz sohbet edelim.
Mimar videoları mı yayınlıyordu yoksa mimarlıktan mezun olunca mimarlığa mı geçti YouTuber'lığı bırakıp?
Yok parke düşüyordu evlerin anasını satayım.
Ben şimdiden bildim.
Bir dakika dur.
He, acaba kim ki? Üç kişiler ya bunlar.
<laughs>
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 Ya Beatles mı acaba? Bakalım. Ortalama ortalamaları mı yazıyor?
En küçüğü Fatih Yasin, ortadaki bereyi takan
<laughs>
Aa, onu hepimiz biliyoruz.
Bilal Hancı, şurada Atakan Özyurt, ben kafalar diyorum, son kararım.
Ay, ben de zaten kafalar diyorum. Şu gölgeden bile direkt söyleyecektim.
Abi bir dakika. Fatih Yasin bir ortalamayı bir seksene nasıl düşürdü abi? Normalde bu ortalamayı yani yanlış anlamasın kimse.
<laughs> Bence Bilal'in boyu bir yetmiş altı falan.
Kilo
Ama Bilal'de de şey var. Yani aşkım ben e, bir seksen sekizim diyecek bir tip var. Eğlence dost.
eğlence doksan üç, mizah doksan dört, okey.
Ayak ne o kırk üç. Ayak da ortalama.
Ayak üçünün ortalaması.
Ortalama değil mi?
Ben kafalar diyorum ya.
Ben zaten kafalar diyorum.
Yani ben de kap...
Bunu açma ya. Bu da şeklimiz olsun. Açmadan bilelim. Sen herkesin abone sayısını biliyor musun? Sen abone sayısını gördükten sonra...
Kafalar dedik.
Ya. Göt oldum lan büyük.
Aa ben az önce demedim mi?
Oha! Ha dedin dedin aynen.
Bro ben biraz yorumlayacaktım, o kadar kafamı karıştırdınız ki yani.
Ne oldu hani Bilal, hani Atakan, hani Yasin'di?
Çok... Ama Bilal'in burada balıkçı birisi var gibi hissettirdi bana.
Evet.
Ben de öyle gördüm ya.
Oha diyorum da buradan çok selamlar.
Oha, şok geçirdim şu an ama. Gerçekten oha diyorum.
Bu arada bir şey diyeceğim ya Eda. Benim geçenki bu YouTube, YouTuber'ları seslerinden tanıyoruz videomuzda birçok YouTuber arkadaşımızı tanımadığımı ve işte hani bilmediğimi iddia etmişim.
Hı hı. Evet.
İzlerken kendimden utandım. O arkadaşlarımdan çok özür diliyorum. Burada bir rahibe var. Rahibe YouTuber var mı tanıdığımız?
Sen Rahibe'ye mi benzettin o şekli?
Mizah, evet Mizah sen neye benzettin?
En azından cinsiyetini yazmalıyım.
Yorum yapmıyorum.
Mizah doksan üç, boy bir yetmiş, eğlence doksan bir, kilo
Kilo elli. Kadın o zaman.
Yani bak uzun saçlı erkek de olabilir.
elli kilo erkek.
He.
Hayır, bu kafa karıştırıyor.
Sizin ne söylüyorsanız tam tersi. Ne söylüyorsanız.
Hiçbir erkeğin saçı böyle düzenli öyle gelmez. Bu tamamen kadın. Hatta buradan kütleri böyle şey olmuş yani.
Tahminimi yaptım ben.
Tanıdığımız anoreksi bir erkek YouTuber var mı?
Yok.
Ben e, söylüyorum, sırf kilodan yola çıkacağım.
Tamam.
Baş Eda söylesin abi.
Söyle.
Evet, Eda hep çalıyor ya. İlk o söylesin.
<laughs> Hayır çalmıyorum. Betül diyorum.
Yani ben de Betül diyecektim kilodan dolayı.
Kilodan dolayı yaş zaten öyle. Betül'ün... Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Çoğu Betül'e uyuyor. Ayak numarası otuz dokuz.
Toşko cevabını alabilir miyiz? Bir dakika, Toşko cevap vermedi.
Yaş, kilo hepsi uyuyor. Kopya çekme.
Kanka
Kopya çekme.
Dur.
ben Betül demeyeceğim. Betül yanlış cevap oldu. İkisi de elendi. Ben ne dersem doğru bir şekilde puan alırım onu düşünüyorum. Eski mi yeni mi? Bir joker hakkımız olsun ya.
Hadi verdim Joker hakkını. Güncel.
Güncel.
Güncel. Abone sayısını görelim anlarız.
Son hanesine ha, ne yazıyor? Yapacak bir şey yok şansımıza.
Milyon. O zaman bu kim biliyor musunuz?
İki buçuk mu? Betül Çakmak.
Betül değil. Betül
Betül.
Bir dakika ya, Betül'ün mizahı bir doksan üç ne?
değil demek de doğru cevap sayılıyor mu?
Betül'ün mizahı doksan üç değil ki. Betül mizah yapmıyor ki.
Bence komik
Gülüyor.
Betül.
ama.
Bir insanın sürekli gülüp pozitif enerji vermesi aşırı komik bir insan olmasından daha değerli. Kaçırdım ben ne?
Bence komik ama dedi. Bence komik ama dedi.
Ben gülüyorum yani Beto'ya.
Bence de komik.
Ama kankisi işte.
Bir şey söyleyeceğim. Bakın boy bir yetmiş, kilo elli. Beto bu.
Ben Betül değil diyorum.
Tamam.
Ben de ben de Betül diyorum.
Bir isim söylemen lazım.
Ece Ronay. Aklıma nereden geldi bilmiyorum.
Bak bilinçaltına bakmıştım bak.
Ya alakası yok ya.
Sonunda bir puan aldım. Sen de benden kopya çektiysen ne olur aldığım puanı geri ver.
Bir dakika. Aa saçları kıvırcık burada.
<laughs> Eda bir şey diyeceğim.
Ne olur aldığım puanı geri ver. Kopya çektiysen ne olur.
Eda iki yüz lira vereyim susalım. Bir şey diyeceğim bak.
Alırım.
Var al.
Sonsuza kadar da susarım.
Büyük şey yaptım, gaf yaptım. Yok öyle bir şey. Bir şey diyeceğim. Sadece kilosundan yola çıkarak Betül Çakmak derdim.
Tamam. Ne oldu lan, saçı düzdü hani.
Ama ayrıca sen Betül'ün saçına nereden hakimsin? İki saç yaptım diye anasını satayım.
Sen...
Bu arada Toşko bu aralar her yere koşarak gidiyormuş
Arkadaşlar ben
<laughs> Doğru.
Murat dedi. Toşko bu aralar her yere koşarak gidiyormuş.
Neden?
Yakışıklılığım her yerde anında hissedilsin diye.
ben ilk defa kendimi bu kadar iyi hissediyorum.
Ya.
<laughs> Güzel. Betül Çakmak'a da buradan çok selamlarımızı <laughs> gönderiyoruz.
Ay saçmalama.
Mizah doksan beş en komiği. Şu ana kadar gelenler arasında en komiği.
Boy bir yetmiş üç. En komiği. Boy bir yetmiş üç, kilo yetmiş altı, yaş otuz beş.
Yaşı otuz beş.
Ben tahminimi yaptım. Çok özür dileyerek başta.
Utanmadan tahmin mi diyorsun? Ben olsam bacağıma yazar gösterirdim kim olduğunu.
<laughs> Ben onu kalbime yazmışım zaten o ismi.
Ben kim olduğunu biliyorum.
Ben de biliyorum.
Kalbine Mesut Can Tomay diyorum ben.
Evet. <laughs> Bay bay.
Bay bay. Bir kere tahminini ver.
Hayır hayır onun dalgasına dedim, şaka yaptım.
Elendin. Elendin.
Ama nasıl kanka ya?
Bro şakalar, ters şakalar.
Aynen. Ağır şaka yapma Toşko. Ağır şaka yapma.
Ben eski dostum Ali Biçim diyorum buna.
Ben öz abim, canımın canı abim diyorum. Zaten fotoda abimin silüeti. Başka birisi çıksa ya ne kötü olurum <laughs> şimdi.
Ya siz beni bilerek elediniz burada ama ya.
Ali Biçim'e de buradan çok selamlarımızı gönderiyoruz.
Canım abim.
O da bugün yoldaydı, bir yere gidiyordu yine.
Nereye gidiyordu?
Nereye gittiğini çok iyi biliyorum onun ben.
Nereye?
Benim tahminim var.
seksen yedi
Hemen söylüyorum.
Sen hayır.
Delikanlıysanız söylersiniz.
Hile yapma.
Dur daha
Hile yapma.
Delikanlıysanız söylersiniz.
görmedim ki, görmedim.
Görmedik lan daha.
Hadi bakalım hisset.
Ver ben de bir bakayım.
Bir dakika.
Ben burada durabiliyor ya.
Benim bir tahminim var. Ayak numarasından biliyorum.
Eğlenceli. Mizah en kötü olan. Halil söyletme.
Baba gelsin, on saniye veriyorum. bir,
Dur ne? Sen niye birinci on saniye? Az önce el...
Senin tahminin olamaz bu arada.
iki,
Ayak no kırk bir diyor. Kadın bu o değil.
üç.
Erkek.
yirmi dört.
Hala kadınlara...
Tamam. Ben niye elimi kaldırıyorum böyle ya?
Ya öğretmenim Eda sıçacak.
Sınavdayım sanki.
Yeni deme bu.
Ya bırak şimdi yeniyi eskiyi. Hadi hadi yeni. Söyle bunu. Yeni mi eski mi? Eski.
Muhammed.
Muhammed mi? Tamam.
üç saniye alabilir miyim tahmin için?
bir, iki.
Toşko tahmin yaptın mı?
Halil Söyletmez diyorum ben. O kapşonlu giyiyor çok.
Okey. Kapşonlu giyiyor.
Kilo elli sekiz. Halil Söyletmez yirmi dört yaşında değil ama.
Of ben hep bir bilgiyi kaçırıyorum ya.
Orkun da yirmi dört değil.
Halil Söyletmez'in köpeği olabilir mi?
Ben size çok fazla bilgi veriyorum değil mi şu an? Bir sonraki eller için.
Ha yazanı söylüyorsun. Ne bilgi veriyorsun?
Artı bir bilgi gelmiyor daha. Söylüyorum baba.
Ee, o Toşko söylesin.
Orkun Işıtmak.
Dedi.
Orkun diyecektim, ben demedim. Şu an biz çok özür dilerim. Bir saniye daha alabilir miyim?
Sen niye sekreter gibi konuşuyorsun benimle? Beni manipüle etmeye çalışıyorsun.
Abone sayısını görebilir miyim?
iki nokta bir.
Ben bir daha tahmin edebiliyorum. Aklıma bir şey geldi.
Hayır bro. Hayır artık.
iki nokta on bir.
Ben ayakkabı numarasına bakmadım oğlum.
Söylüyorum abi yeter ya, uğraşamam.
Bende yok mu diyorsun?
Mendebur Lemur.
Ben ben tanımıyordum kendisini zaten.
Mendebur Lemur'a ve güzel oyuncaklarına birer tane selam söylüyorum buradan.
Ben bunu biliyorum. Bir tane videosu vardı. Çok hızlı uzaktan kumanda araba kullanıyordu.
Evet.
doksan beş.
Uzaktan bakıyorum.
Mizah doksan beş. Kilo yetmiş sekiz, yaş yirmi beş.
Boy bir seksen, eğlence doksan iki.
Ben gibi gözüküyor.
Bakın şimdi iyi düşünün.
Mizah doksan beş mi?
Hmm.
Ayak numarası kırk üç. Yani az daha ben oluyormuş bu ama değil.
Siması tanıdık ya. Azıcık kepçük gibi.
Benim bir tahminim var. Size isterseniz destek olabilirim.
Biraz.
Bu da Enes'e benziyor ya silüeti.
Bir dakika, bu da en azından. Yaş yirmi beş.
Eğlenceler iyi. Boy bir seksen. bir seksen kısmı bence şey olabilir. Belki gerçek değil.
Ama genelde bir seksenden üst erkekler çok eğleniyorlar ya. Yani bir seksen altıda şey yapıyor. Ya kanka bizim niye boyumuz kısa?
bir seksen altı şakayı yapıyor, üstü gülüyor.
Evet evet. <laughs> Alınıyorlar bir de çok.
Evet evet.
Yaş yirmi beş.
Kilo yetmiş sekiz benim kilolarda, benim yaşlarımda, benim ayak numaramda. Miza ben doksan beş.
Eski yeni?
Bir boydan tutmadı ya valla.
Eski.
Ha eski mi bu?
Hani çok eski yoktu? Güncel olarak video çekiyorum peki.
Ha. Lan eski.
Kim olduğunda.
Boy bir doksan, boy doksan beş. Ben kafam artık şey yanlış okumaya başladım. Boy bir doksan beş falan diyorum.
Yok mu oğlum, kim bu ya?
Mizah doksan beş.
Şu an beynim durdu.
Neye baktın?
Şu kabartma falan hani belki.
Herkes size sorup teyit alasım geliyor da size de güvenim sıfır ki.
Aboneyi çıkarayım mı? Tahmininiz
Aboneyi
Ab ya
yoksa.
çıkaralım.
ama ben onu benim hiçbir işime yaramıyor. Ben abone sayılarını zaten bilmiyorum.
Baby'm e, sen de artık YouTube oldun.
Çıkarıyorum abone sayısını.
YouTube oldu mu ben?
YouTube oldun. <laughs> YouTuber oldun.
Tamam. üç milyon abonesi var ve eski YouTuber.
Oğlum bu...
Artık güncel atmıyor.
Bu ne kadar fazla abone ya.
Aklımda bir kişi var, söylemek istiyorum eğer siz de söylemek
Batur Ray değil.
Bir on saniye daha istiyorum ben.
isterseniz. Tamam. Sarışın mı esmer mi? Yok artık.
Yani YouTube'u bak bak eskiyse YouTube'u bırakmıştır. üç nokta on beş milyon abone. YouTube'u bırakıp parayı yemeye başladıysa kilo fazladır şu an.
Ve yirmi beş yaşında. YouTube'u erken bırakmış. yirmi beş yaşında.
Kilolu YouTuber kim var? Kilolu YouTuber.
Baturay.
Demeyelim öyle ya kilolu
Geçen
Yaş yirmi beş.
YouTuber.
videoda hepsi şişko dedi diye Baturay dedim. Yoksa çok iyi fiziği bence. Bence Baturay.
Benim bir tahminim var ve doğru
Ya yalarsın da
Ben ben
olduğunu
Baturay'ı
<laughs>
düşünüyorum.
yalamazsın be arkadaşım ya.
Baturay'ı o kadar seviyorum ki.
Var mı tahminin?
Bence bu çocuk Baturay diyorum ben.
Evet. Ama ben bir şey söylemek istiyorum. Lütfen önce siz söyleyin çünkü ben artık benden kopya çekilmesini istemiyorum.
Okey.
Tamam, bu çocuk Baturay değilse ben karaktersizim.
Okey Serhat'cığım, tamam Serhat.
Ben kulak memesinden tanıdım bu Baturay. Bu kadar da eminim.
Baturay değil bu bence.
Dayı, Baturay'ın boyu bir seksen değil.
Baturay.
Yarrak Baturay.
Baturay daha uzun. Sen hiç kimseyi tanımadın.
Ka Kardeşimi ne kadar iyi tanıdığımı izleyeceksin şimdi.
Arkadaşlarının hepsini pas geçtim.
Vallahi Baturay.
Ali, Alişan bu ya. Alişan'a benziyor bro.
Baturay'a benziyor mu bu ya?
Ama Alişan'ın mizahı iyi ya.
Ya Baturay.
Baturay'a benzettim ama ben şu an.
Kulak memesinden bir Murat'ı tanırım, bir Baturay'ı tanırım.
Baturay diyorsun. Sen ne diyorsun?
Ben Murat abi G F diyorum.
Logan Paul diyorum ben. Çıkaramadım ya.
Hayda.
Kanka diyorum çocuğu kulak, kulak memesinden tanıyorum
Abi infolar
Kulak
diyorum be.
yanlış.
memesinden ama infolar
Infolar yanlış.
Abi o zaman kulak memesine bakacaksın.
yanlıştı, böyle olmaz.
Infoyu siktir edeceksin o zaman.
Ben Baturay'ı kulak memesinden nasıl tanıyabilirim?
Sen ne kulak fetişisti çıktın ya?
Ya Baturay işte bu ama Baturay.
Bu nasıl bir kulak fetişi ya?
Adamla FIFA oynuyorum. Her gol attıktan sonra böyle bakıyorum Baturay'a.
Ha.
seksen sekiz Agüero.
Bir saniye.
Mizah seksen sekiz.
Aa bu şey ya Muhammed.
Muhammed kim lan?
Muhammed kim?
İkidir Muhammed diyorsun ya.
Ha kim o?
Ya şey ya dis videolarında diyor ya bekleriz Amerika merkeze.
<laughs> Arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Dünyaca vesvese.
Bir şey diyeceğim. Şimdi sakin olun, tamam mı? E, ben bunun kim olduğunu çok iyi biliyorum. İpucu vermemi ister misiniz bilmiyorum ama.
İpucu verebilir misin?
İsteriz.
Ben bilemedim çünkü şu an.
Vermeyeceğim. Biraz daha düşünün. Biraz daha düşünün baba.
Amerikans buraları kesmiş. Bu eski mi yeni mi?
Yeni gibi geldi bana.
Her zaman vardı bro. Bir yerlerdeydi yani.
Halil Söyletmez abimiz mi? Kral Reis mi o zaman bu?
Ali Söyletmez'in...
Halil Söyletmez'in yaşı yirmi dört değil.
Aa bunun yaşı yirmi dört. Baba Mami bu.
Ya şu amına koyduğum brieflerine bak artık. Bak kilo altmış dört yazıyor burada.
Tamam Mami zayıf.
altmış dört.
Ha doğru.
Yaş aynı, Mami genç.
Tahmin.
Mami kim bilmiyorum.
Mami'nin boyu da uzun. Ben mam, Mami diyorum. Mami.
Mami? Ha şeyden, Enes'lerin ekipten.
Ha şey o tayfa mı eski? Mervan mı?
Merkez, ben Enes.
Ben, ben tahmin edemedim. O yüzden abone sayısını bir görebilir miyim? Sallamak için.
Ayakkabıları nereden aldın?
Adidas'tan.
Ayakkabıların çok iyi bu arada.
Güzel, İbrahim Tilaver baba. İbrahim Meksika'da mısın? Neredesin bilmiyorum, sana selamlar kanki.
Ama cevabı vermeden açtın sen, sana yazılmaz.
Evet sen ona da yazılmayacak.
Ya bilmeyecekti zaten ya.
Hayır ben İbo'yu bilirdim.
İmkanı yok.
Bilirdim. Ben İbo'nun bütün vloglarını izliyorum bu arada.
Ya ben hep ismini gördükten sonra silüette canlanıyor
Çok eğlenceli.
Gaza geldim ya.
kafamda ya.
Onu da salladım.
Ya ona şey...
Mervan'ı da salladım tamamen.
Betül diyecekti ona da ya.
<laughs> Değil mi?
Yenisi gelsin.
Son mu?
Son mu?
Oo, sona kim saklandı acep?
Biliyorum bitiyor o zaman.
Ece Naz Uçar falan. Ver.
Dur bir dakika. Transseksüel bir YouTuber. Mizah seksen altı, boy bir seksen üç, kilo yetmiş bir, ayak numarası kırk üç, eğlence seksen bir.
İyi düşünün. Onun niye mizahından kıstınız? Herkesin doksan doksan beşti.
<laughs> Demek ki harbiden kötü. Aa dur lan, bu kim?
Bu kim ya? Boynu uzun.
Bu boynu ince ve uzun. Bu zayıf bir arkadaş. Boynu uzun arkadaşlar.
Eski mi yeni mi?
Evet, güncel devam ediyor mu işine?
Boy bir.
Herkesin bir tahmini varsa benim de söyleyecek çok şeyim var.
Sen et tahminini.
Tamam mı?
Sen bana silah çekeceksin galiba sonra.
Sen et tahminini.
Oğlum kopya yok.
Ya ben senden kopya... Senin dediğini dersem ne olur?
<laughs> Bir dakika.
<laughs> Var ama sallıyor da olabilirim kanka.
Var mı tahminin? Tamam dur, ben bir ben bir çok kısa düşüneceğim. Kilo yetmiş bir diyor. Hmm. Rıdvan abinin boyu kaçtı? Rıdvan, Rıdvan abi bir seksen üç var mı ya? Abi ayak numarası kırk üç diyor. Kafam çok karıştı Edar. Ne derek?
İnsanların ayak numarasını bilmediğim için suçlu hissediyorum şu an kendimi.
Kulak fetişisti. Gel bak, bir kulak küçük. Emin misin?
Sen kulaktan tanıyordun ya Baturay'ı
Böyle bir kulak görmedim. Ben bu
Sağ kulak niye böyle?
sen.
kulağı görsem tanırdım zaten.
Bu çok fazla AirPod takan bir kulak bu arada. Aşırı neşir olmuş.
Bir de boynu uzun biraz.
Bu kim ya?
Ensesi kalın.
Ben bu Orkun Işıtmak diyorum.
Kıllı galiba. <laughs>
Orkun yaşı yirmi altı değildir.
Aa Orkun hiç düşünmedim lan.
Ben yirmi altıyım.
Bir de yirmi altı evlenmez herhalde ya Orkun.
Alper Rende mi?
Tövbe bismillah.
Alper diyecektim çünkü abone sayısını görünce Alper olduğunu okeyleştim.
dokuz nokta elli beş milyon mu?
Alper diyorum.
Alper Rende'de de buradan çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum.
Ben de Alper diyorum ya.
Ay evet, bademcik ameliyatı. Toşko bak gerçekten boğarım seni. Alper demeyecektim. Ben abone sayısından önce de dedim.
Tamam ben Halil Söyletmez diyorum.
Ben açabilir miyim?
İnşallah izlersin bu videoyu.
Tamam bir şey, şey öğrenmek istiyorum. Şu an skorlarda kaç kaç öndeyim?
Yendin, her türlü yendin.
Önde miyim? Tamam o zaman.
Kendi videosu ya, yensin tabii, yensin.
Ee, Eda tripler.
Açıyorum.
Dur bakacağım.
Hayır.
Dur şimdi bir dakika. Bir dakika.
Aa!
Ya buna ne dediniz siz? Alper Rende mi dediniz?
Ben Alper Rende dedim.
Ben Muhammed demiştim Mami. Orkun dedim ben.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Ama ben Orkun demedim mi amına koyayım az önce?
Sen Orkun dedin.
Ben Orkun dedim.
Sen Orkun deme, sen Mami dedin bu arada.
Hayır, Mami şu an dalgasına söyledim.
Ben de
Çok özür dileyerek araya gireceğim, bir şey söylemem lazım. Bakın ben İstanbul Üniversitesi'nde İtalyan Dili Edebiyatı okudum. yirmi altı yaşındayım. Bunları size şu an niye anlatıyorum biliyor musunuz?
bir profil verir misin?
<laughs> Hayır. Orkun'la biz aynı bölümdeydik. Yani ben bunu çok sonradan öğrendim.
Bir dakika, uzun muhabbet, uzun muhabbet.
Benden bir üst bölümdeydi. Benden bir üst bölümdeydi. Ben yirmi altı yaşındayken Orkun nasıl yirmi altı yaşında olabilir? Kesinlikle yanlış. O yüzden ben bunu asla kabul etmem.
Tamam kabul etme, gene kaybettin.
Wikipedia'da da yanlış.
Sanki sanki bu soruyla kazanacaksın Eda ya.
Oğlum kaybetmeyi sevmiyorum ama...
Hayır, o, o doğruluğu savunuyor.
Aynen.
Skor mikor değil derdi değil mi? Yanlış mıyım?
Hak, hakkın yanındayım, adaletin yanındayım.
Hakkın. Hangi parti üyesiniz bu arada? Geliyor abi. Ben de ee, ben de Mami diyorum bu sefer.
Ben Alper Rende diyorum ya.
<laughs> Mami dedim.
Ben de Mami demek istiyorum. Hatta ben de Mervan diyorum.
Mami.
Ben Alper diyorum. Aa Orkun diyor.
Aha.
Orkun'a buradan selamlar.
Çok sinirlerim bozuldu benim bu yarışmada.
Ben kazandım galiba. Ben kazandığım için herhangi bir ödül talep etmiyorum kendi ekibimden.
Bir de et.
Biz ceza talep ediyor muyuz kanka?
Ceza, bir, talep, bir ceza ister misiniz bu arada? Veya ben ekip arkadaşlarıma sorayım. Arkadaşlarıma bir ceza vermemek ister misiniz?
Çok bilemediler ya.
<laughs> Onların ayıbı evet.
Bu onların ayıbı oldu abi.
E bizim ayıbımız olsun ama istiyorsan cezamı da çekerim.
Yok, ceza vermeyeceğim size. Ama biraz utanın bence. Çünkü hani...
Sonrakine çalışıp gelebilirler belki.
Evet abi. En azından
Ama neye çalışacağım moruk? Senin bir önceki videon sesti. Ben sese çalıştım geldim. Bu sefer yani şıklıydı, yazılı olmuş amına koyayım sorular ya.
<laughs>
sesi nasıl çalıştın? Biliyorum açtın.
Ben de şey olacak zannediyorum.
Dinliyorum. Yatarken YouTuber müzikleri açıyorum, dinliyorum.
YouTuber müzikleri.
Bil bakalım kim tarzı olacak sandım. Ben de alnımıza yapıştıracağız. Atıyorum sana diyeceğim ki işte turuncu saçlı TikToker. Aynı zamanda sen de Yaren
Senin alnın...
Yaren Alaca.
diyeceksin.
Hayır, sen makyaj yaptığın için senin Düşündüğüm için alnına yapıştırmalı bir şey seçmedim. Onun da saçları gözünün önüne düşüyor.
Ya.
Kardeşime kıyamam.
O alnı yapıştırmalıyı da ben yapayım o zaman.
Yap.
Of ya.
Niye oğlum? Oğlum sıkıldın mı lan?
Kaybetmek hiç aklımda yok. Hayır, kaybetmek moralimi bozdu.
Kaybetmek moralimi bozdu. Çok eğlendim ama sevmiyorum kaybetmeyi.
Bir kere şöyle, bu piyasanın içindeyiz hepimiz ve bu insanlarla aşırı neşir oluyoruz. Yeri geldiğinde bir partide karşılaşıyoruz. Yeri geldiğinde
Ben hiç partide karşılaşmadım bu arada.
Eskiden A otuz üçte karşılaşıyordun.
karşılaşsa da görmez ki. Şirazisi kayıyordu partilerde çünkü.
Evet.
Beni insanlara yanlış tanıtmayın arkadaşlar.
Yok yok kanka yok.
Benim öyle şeylerle ne işim var ne gücüm var.
Ya biraz dışarıdan dışarıdan.
Annemi de çok seviyorum.
<laughs>
Arkadaşlar bence enteresandı.
O zaman bir tane YouTube diss şarkısıyla veda et en son. Aklına gelen, gelen en son diss şarkısı ezbere bildiğin.
Hey Reynmen, buldum arabanın aynısını.
Aynen.
Şimdi göreceksin sen.
Piyasa Nirvana'sını.
Benim severek en çok izlediğim şarkı buydu.
Hangisi?
Aralarında bu.
Ben en çok YouTube benim işimi seviyordum.
Bu mu?
Berkcan'ın mıydı o?
Ben YouTube benim işim, YouTube benim işim.
Benim.
Baturay'ınkini dinlediniz mi?
YouTube.
Bir ara dinleyin.
Baturay'ın Ba Baturay'ın var da Baturay'ın boyunun
Baturay'ın var mı?
Bak Baturay'ı o kadar çok seviyorum.
bir seksen oldu o zamanlar.
Bak Baturay'ı çok seviyorum. Hakikaten çok seviyorum. Kur'an çarpsın diss şarkısını sonuna kadar dinleyemedim.
Abi işte hepsi çok kötü burada.
Hani bir dakikada falan çıktım.
Bir kapışsak mı? Diss atsana
Nerede bu eski?
Hadi diss atayım mı sana?
bana ya.
Şu an değil kanka, evde çalışmam lazım.
Atsana bir. Bir freestyle diss versene.
Sen bana yapsana, bende yok bunlar.
Ver mi? Verecek mi? Bir diss at bana.
Bende yok. At ona, at ona.
Freestyle diss at.
Ben mi? Ne sanıyorsun kendini mal? Kendine gel. <laughs>
Çok zoruma gitti bu diss. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen yorumlara
Salak. <laughs>
Beğenmeyi unutmayın.
beğendiğinizi yazın. Beğenmeyi unutmayın, yorumlara yazın. Abone olmayı da sakın unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Kendinize çok iyi bakın.
Bay bay.
Bay bay.